Selam sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'taki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geçen seferler bildiğiniz gibi ilk gündeydik ve bir sürü şey falan geliştirdik işte. Şurada ordumuz çıktı. Şurada Pekka açılmış bulunmakta şu an. Pekka sahası bir sonraki videoya kalsın diye düşünüyorum şu an ama yapabiliriz de yapamayabiliriz de. Yani 3 milyon iksirimiz var, yani bunu harcayacak yerimiz pek yok maalesef. Şuradan bugün deprem büyüsünü açmayı düşünüyorum. Önerilenlere bakıldığında Karabüyü fabrikası var, İksir toplayıcı var. İksir toplayıcıları niye yükseltiyor hiç bilmiyorum yani. Başka bakayım. Barbar kralı, barbar kralı yükseltemeyiz şimdi, 20 bin, 20 bin falan diyor. Şimdi isterseniz ben hemen bir savaşa doğru gidip geleyim. Evet sevgili canlarım, elini şöyle gördüğünüz gibi şöyle güzel bir köy buldum. Şu iki hava savunmasının yan yana olması yani çok güzel oldu. Şimdi isterseniz hemen temizliğe başlayalım. Şöyle bıraktım bir tane. Şöyle bir tane de şöyle bırakayım. Bakalım şu barbar kralını şu arkaya doğru bırakayım. Temizlesin oraları. Şimdi bekliyoruz abi. Şurayı temizlesinler hemen. %10'u gördük şimdilik. Şuraları temizlemeye devam etsinler. Şimdi şöyle iki parmak bırakmaya çalışacağım. İki parmak bıraktık. Şöyle bir tane zehir büyüsünde ilk kez kullanıyoruz. Bu arada bu yavaşlatmak için kullanıyor. Şöyle bir öfke bıraktığımızda yani şurası darma duman olacaktır yani. Barbar Kral buraya kadar gelmiş. Şu duvarı yıkmış abi. Şimdi şurada bir tane öfke bırakayım. Pek önemli değil zaten. İksirimiz bayağı bir var yani. Şimdi kralın özelliğini kullansam mı diye düşünüyorum şu anlık. Neyse kullandım. Şimdi 10. seviye bu arada kralımız he. Vay şakalı şokolü olmuş. Tamam. Neyse labaleye gerek yok. Şurada bir havan. Şurada şey kalmış. Neden kaldın ya? Savaş bitsin hemen. Evet arkadaşlar, barbarlarımız uçmaya devam ediyordu şimdi. Şimdi %100'ü gördük. Bir tane şeyimiz kaldı bu arada. İyileştirme büyümüz. Şimdi onu düzenlemek adına şöyle şu büyüler kısmına geleyim. Şöyle şunu bastığımızda ne olur?
Bir tane öfke, iki tane. Tamam. Mı? Acaba? Niye fazla oldu? Allah Allah. Çok acayip. Neyse. Şimdi şöyle bak, şu görevimiz de bitti. Bir tane daha görev bitirmiş. 5000 kare iksirimiz geldi abi. Tamam mı? Şimdi şu 5000 kare iksiri bugünlerde almayacağız. Ben tekrar ejder ordumu basayım isterseniz. 10 tane ejderimi bastım. Şimdi 4 tane inşaatçımız var. 2 milyon 966 binde iksirimiz var. Bunu ne yapabiliriz? Şimdi önce bir büyü fabrikasına gelelim. Nerede lan büyü fabrikası? Burada bu yükselmiyor. Belediye binası 9 istiyor. Bu yükseliyor mu? 2 milyona yükseliyor 2 günlüğüne. Basar mıyız? Basarız abi. Tamam mı? Şimdi sıradakine gelelim. Gelecek olursak. Şöyle. Ne basan? Lan inşaatçı bana bir şey öneriyor. Yeni kışla diyor, yapabilirsin diyor. Tamam basalım abi. Bakalım yeni gelen şeylerden başka bir şey var mı diye bakmaya çalışıyorum şu an. 1,5 milyona şu var. Şu 1,5 milyonu alamıyoruz. İsterseniz bir savaşa doğru daha geçelim. Şöyle o güzelim bomba kulesinde alırım. Sonra kısa videomuzu sonlandırmayı düşünüyorum. İnşaatçı üstünden de birazcık savaşlar yaparız büyük ihtimal. Şimdi güzel bir köy çıksın hemen. Ben hemen geriye dönüyorum. Abi bak, güzel bir köy çıksın hemen geliyorum dediğim anda böyle bir köy geldi. Allah Allah. Ama kralımız niye yok? Yok, maalesef yok. Şimdi saldıralım. Şöyle şuraya bir tane, şuraya bir tane bırakırsak. Şöyle şuraya şuraya. Temizlesinler hızlı hızlı. İşlerinden geçsinler hemen. Şöyle bıraktım hepsini iki parmak. Şimdi büyülerimizi düzenli kullanırsak gayet güzel işler başaracağımızı düşünüyorum. Önce bir tane bıraktım şimdilik. Girsinler içeriye doğru. Şimdi şunu yıkın. Yıkın şunu da yıkın. Yık şunu da yık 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 yıktın. Aferin sana. Şimdi şöyle bir tane iyileştirme bıraktım hemen. Şunlar iyileşsin. Hemen şunlara bir tane öfke daha bıraktım. Şu belediye binasından sonra umarım ona gidersiniz. Şu hava savunmasına gidin artık. Gidin abi, bir tane öldü. Bak abi, kara iksir sondasını ne yapıyorsun öyle? Önce sen onu al. Abi ben öfkeyi niçin bıraktım ya?
Allah'ım yarabbim ya. Allah aşkına nereye git? Yani buradan geldi, döndü, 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 şuraya kadar geldi yani. Yani sen burada ne iş var, ne iş var sen burada? 171 gördük bu arada. 30 kupa veriyormuş yani, hayvan gibi kupası da varmış adamın. Arkadaşımızın diyelim 176, 179, 80 derken %83 aldık. %85 derken şimdi savaşımızı bitirelim hemen. Aceleye gerek yok. 300 bin, 400 bin diye bir şeyler aldık işte. Şimdi 720 binde bonusumuzu aldık. Hemen şimdi şunu toplayalım abi. Tamam mı? 2 milyonumuz oldu. Şimdi şurada ne vardı? 5000 kare iksir vardı değil mi abi? İki tane inşaatçımız var. Bir tanesini şu bomba kulesini almak için kullanalım. Bu arada bir sonraki ya da ondan sonraki videoda güzel bir düzenle karşınızda olacağımdan emin olabilirsiniz. Yani güzel bir düzen yaparız. Güzel olur. Şu ağaçlar falan da kaldırırım. Ben kayaları belki kaldırabilirim. Yani kayaları bırakmak istedim ama pek elde olan bir şey değildi maalesef. Şimdi 1,5 milyona ne basabiliriz? Şunu basar mıyız? Basarız abi. Basar mı? Basak mı? Bastım gitti ya. Şimdi bu inşaatçı üstünden bir süredir video gelmiyor. İsterseniz şimdi şuradan da bir savaşa daha geçelim şuraya. Vallahi abi rakip şeyden saldırmazsa, havadan saldırmazsa güzel bir yüzde alırız gibime geliyor. Şöyle şunları ilk sık abi, tamam mı? Şöyle şöyle bir barbar bırakayım. Şöyle şu belediye binasını yıksanız dehşetül vahşet olur. Şurada dev bomba varmış, patladı o. %39'u gördük. İçeriye doğru girmişler. Okçular da arkadan arkadan desteğini vermeye devam ediyor şu anlık. Bakalım %59'u gördük. 2 yıldızda %62. Yani bizden bir seviye daha yüksek olmasına rağmen gayet güzel bir seviye, güzel bir yüzde aldık bence. %65'te kaldık maalesef. Hemen savaşı bitirelim. Rakip saldırıyor. Bakalım savaşı bitmiş galiba. Bakalım. Evet, zafer aldık. Yani güzel. İstersen hemen bir tane daha geçelim. Şöyle bir şey geldi. Şimdi abi şurada ne var? Fırın var. İki tane böyle okçu yapsak. Üç tane şöyle.
Tamam. Yıktın onu. İki tane şöyle. Şimdi biliyor musunuz ne yapacağız? Şimdi çift topa da atarsak, atabilirsek eğer. Tamam, şunu da yıkın abi, tamam mı? Şuradan girelim. Şuradan girdik abi, tamam mı? Bakalım şurada saat kulesi varmış. Saat kulesinde yıkmış. Bulmakta %30'u gördük. Belediye binasını yıktık büyük ihtimal. Yıktık, %36'ya kadar geldik abi. Şurada dev bomba patladı. Barbarların anası ağladı orada. Bakalım şunu yıktın mı? Yıkıyorsun. Yüzdemiz buna bağlı. %50'yi gördük. Bu arada şu ezici barbarların içinden geçti. Şunu yıkar mısın abi? Yıktık. Bakalım şunu da yıkmış. Çift top senin içinden geçer mi? Geçer. Şunu yıktıktan sonra geçer abi. Bakalım burada hava patlatıcısını yıkmaya çalışıyor. Şu an şuradaki öldü bu arada. Bakalım şunu bekliyoruz. Şuradan sonra çift topun içinden geçti. Hemen eve dön dedik. Tamam dedik. Bakalım nasıl bir... Aa, üçlemiş adam ya. Abi adamın gece cadısı var yani. Nasıl üçlemez? İsterseniz biz bu videomuzda acaba şunu basar mıyız diye aklımda delice sorular. Bunu basabilir miyiz? Basamıyoruz şu anlık. Hemen araştırmamıza gelelim. Ne var? Bombacı var. Şimdilik değil abi. Şimdilik değil. Tamam mı? Şimdi şurayı da doldurduk. Hemen ben bir istek atayım. Arkadaşlarımız güzel bir şeyler yollarsın. Şimdi evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.